9. Foça Uluslararası Kültür Sanat ve Balıkçılık Festivali'nin konuğu İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Aziz Kocaoğlu oldu. Başkan Kocaoğlu Yeni Foça'ya arıtma tesisi müjdesi verdi. Büyükşehir Belediye Başkanı Aziz Kocaoğlu Karaburun'dan Foça'ya gemiyle geldi.
Bugün gemiyle denizden Foça'ya adeta çıkarma yapan İzmir'in Büyükşehir Belediye Başkanı Aziz Kocaoğlu da 9. Kültür Sanat ve Balıkçılık Festivali'nin 3. gün etkinliklerine katılarak Foçalıların festival coşkusuna ortak oldu.
Kocaoğlu'nu limanda Foça Belediye Başkanı Gökhan Demirağ ve coşkulu bir kalabalık karşıladı. Başkan Kocaoğlu, Diyarbakır ekibinin gösterisini, Midilli ve Sırbistan ekiplerinin performanslarını izledi. Ardından Başkan Kocaoğlu, Gerenköy'deki Balık Ekmek Mangal Partisi'ne katıldı. Yeni Foça'ya gelen Kocaoğlu, festival kapsamında düzenlenen sörf yarışmalarında dereceye girenlere madalya ve kupalarını verdi. Başkan Kocaoğlu'nun Foça'ya ve Foçalılara bir de müjdesi vardı.
Tabii İzban'ın bitmesi, İzban'dan vatandaşların günübirlik Foça'ya gelmesi de Foça ekonomisine ciddi katkıda bulundu.
Kenara çıkalım. Lütfen karaya çıkın. Denizden lütfen karaya çıkın. Ödül töreni yapacağız birazdan. Botlarınızı emniyete alın veya karaya çıkarın lütfen.
Bunlar artarak devam edecek. Eksiklerimiz varsa tamamlayacağız. Yeni Foça'nın arıtma problemi var. O bitti. Yakında temelini atacağız. Kanalizasyon problemi çıkacak. Eksiklerimizi zamanın el verdiği, koşulların el verdiği, mevzuatın el verdiği ölçüde hızlı bir şekilde tamamlayıp kentimize, hemşerilerimize layık olmaya çalışıyoruz.
İzmir Büyükşehir Belediye